Alıç ve üvez meyvesi özellikle Sivas, Tokat çevresinde doğada yabani olarak yetişen meyveler. E, antioksidan içeriği nedeniyle e, kalp damar sağlığı açısından da kalp damar cerrahisi doktorları tarafından önerilen meyveler. Ancak bunun yanında sindirim sisteminde de e, sindirim sisteminin çalışmasına da e, fayda sağlıyorlar. Ancak tabii çekirdekleriyle ve çok fazla yendiğinde bunlar e, bağırsakta ya da bir öncelikle midede diğer besinlerle birleşip e, taş haline ya da e, bezoar dediğimiz kitleler haline gelebiliyorlar. Bu hale gelince hastalarda şiddetli karın ağrısı, bulantı, kusma gelişebiliyor. Eğer midede ise endoskopiyle ve bazı ilaçlarla bu kit, e, taşlaşmış gıda artıklarını küçülterek doğal yollardan atılmasını ya da endoskopik olarak çıkartmayı sağlayabiliyoruz. Ancak eğer mideyi geçti, ince bağırsaklara doğru ilerlediyse ki özellikle yaşlı, daha önce mide, bağırsak ya da karın içi ameliyatı olmuş hastalarda anastomoz dediğimiz bağırsağın birbirine birleşme yerlerinde ya da yapışıklık olan bölgelerde bu kitleler e, oralarda daralmış olan bölgelerde tıkanıklıklara, bağırsak düğümlenmelerine sebep olabiliyor. Bunlara erken müdahale edilmediği takdirde bağırsak delinmelerine e, kadar e, gidebiliyor. Bu durumda da hastayı ameliyat etmek gerekiyor ve ameliyatta da bağırsağın bir kısmını da almak gerekebiliyor.
Buyurun. Alıç kalbe, şekere, tansiyona çok iyi gelir. Sirkesi on numaradır bunun.